Ben arkadaşlara dedim ki gidin evlerin fotoğraflarını çekin. Herkes unuttu oturduğu evin şeyi.
Biz sana inanıyoruz, güveniyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
Bu kadar söylüyorum.
Tamam, ablam da güveniyor.
Biz sana güveniyoruz.
Ya biz zaten sizi destekliyoruz.
Tamam abi. Bak. Sağ ol.
Bak açık yüreklilikle söylüyorum.
Ha, tamam.
Ben Ekrem İmamoğlu'nu da destekliyorum.
Tamam.
Siz de destekliyorsunuz.
Sağ ol,
Sağ ol.
Bu konuda sıkıntı yok.
sağ ol.
Ama nedir bak en sevdiğim şey şu.
İnan bak.
Siz benimle karşılıklı böyle konuşabiliyor musunuz?
Herhalde.
Olay bitti. Bak ben bundan öncekilerde görmediğim için de zaten özellikle bekledim.
Herhalde abla. Ben hizmetkarıyım. Bu kentin hizmetkarıyım.
Özellikle
Allah razı olsun,
Ha.
bekledim sizi.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Yarım saattir bekliyorum ben burada sizi.
İnan yastığa başımı koyarken huzurla uyumak istiyorum. Burayı düşünmemek istiyorum. Bak tek derdim o.
Ya İnşallah bakalım.
İnan bak herkes dua edecek bize şu iş bittikten sonra.
Tabii.
Ya bugün kızanlar da dua edecek.
Her şekilde ya. Herkes dua
Kızanlar da dua edecek.
Çok iyi olacak.
ediyor da.
Çok iyi olacak.
Aynen öyle abi.
Siz toplantıları
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
şey yapacaksınız.
Yapacağız. Toplantıları
Tamam o zaman.
Sen de sağ ol.
yapacağız, davet edeceğiz.